Şimdi başladı.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta bugün kupa kasmaya çalışacağız. Yanımda abim var.
Merhabalar herkese. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aynen.
İkinci videomuz bu. Yani ilk videomuz bu hesapta. Ama şimdi biz başka bir hesapta iki tane daha video çektik. Bir tanesi fail oldu. Diğeri de şey oldu. Güzel.
Hemen şimdi
Girelim.
bir sürü,
Geçen 2 ay önce bir Sandy çıkmıştı. Ne çıldırmıştı. Değil mi?
evet, bir sürü karakterimi rütbe yap. Daryl özellikle en zoruydu. 3 seviye. Hangi karakteri kasın yorumlara yazın.
Şimdi
Bakın. Şimdi ilk biz Emzi bir rütbe 20 15 yapmaya çalışalım. Ada işgali. İnşallah güzel bir derece alırız da.
15 rütbeye yaklaşsın. Yüklen.
Yanıma Dynamike çıktı. İlk kutumuzu aldık. Yükümüzü.
Bir yüklüyüz.
9000 kupa oldu.
Oyunlarda çok fazla ya.
Şili falan da oldu. Yükümüzü çaldı. Ay, sıkıştırdılar, sıkıştırdılar. Ah be. Of. Videoda yine rezil.
Her videoda niye rezil oluyoruz biz? Dur çok bir arkadaşımızla oynayalım.
Neyse.
Bir arkadaşımız var Kuzey adında.
Neyse. İlk maçtan bir şey olmaz.
Arkadaşımız yok.
Hemen bitirelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 25 tane karakterimiz var.
Bugün şu büyük kutudan
Açmayı deneyeceğiz.
İnşallah açacağız ve karakter çıkacak. Hiç görevim yok.
Ama şu an görevimiz yok.
1 saat 54 dakika sonra yine video kaydını açarım. Bu görevleri ben tamamlarım. Sizinle beraber. Ondan sonra da karakter çıkar. Yoksa bir gün sonra falan yeni görev gelecek.
Aynen ya. Biz karakter istiyoruz ama karakter pek çıkmıyor.
Bibi falan çık isterim.
Bibi'yi çok ister. Amber ama Amber ister misin? İstemiyormuş Amber'ı. Dur arkadaşımı arayayım da.
Hangi karakteri seçsem? Yorumlara bir yazın. Ben hemen bakayım. En çok siz Rosa demişsiniz. Rosa. İkinci maçta nasıl bir derece alacağız? İnşallah ikinci falan oluruz. Maçı buldu. Evet, şu anda çok güzel gidiyoruz. İnşallah birinci olacağız. Buradan kendimiz yol açalım. Hadi hesaplaşmaya kalacağız. Ölürse. Hadi tik gel. Kafam bir şey. Boşuna vurma. Geliyorlar, geliyorlar. Allah Allah geliyorlar. Tamam, öldüm öldüm. İnşallah Cik ölmez. Dalma dalma, öleceksin öleceksin. Colette gel buraya. Gel buraya. Ah be, üçüncü oldu. En azından artı bir.
Şimdi bir Dynamite'la oynayalım. Önceki maç çok güzeldi ama Tick duvar arkası oynadığı için çok zor oldu. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Abi kim aradı? Hadi tamam. Doğru. Güzel. Artık duvar arkası değilsin. Çok oldular. Yok. Ben aç değilim.
Bizim şimdi sesimiz yok ya. Şimdi ben hemen sanki ses çıkartıyormuşum gibi biraz yapalım. Şarkı ağzımla özel. Benden özel. Hatta
İnşallah bugün güzel bir derece. Çok zor. Hem al işgal tek oyun. Evet, maçı bulması uzun sürdü. Hatta
Getirme. Hayır yok, böyle çalacağım. Geldi.
Oynayamayacağım. Ben konuşurken insanlar duyamayacak.
Tamam, sen konuşurken müzik koy.
Evet, tamam. Keşke ölmeseydim. İkisi 5. Başka bir karakter seç. Poco. Duyuyorsunuz, abim Poco'ya dönüştü. Hiç hoşuma gitmeyen bir ses yapıyor. Bum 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 bum.
Size müzik yapıyordum ama istemiyorsanız müzik yok, yapma.
İstiyorsan yap hadi. Videodayım diye sanırsın.
La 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 la. Brawl Stars'ta oynuyorduk Poco'yla. Sen de girerken
Önüme
uyuyakaldı maalesef. Yeni şarkımız geliyor. Brawl Stars.
Brawl Stars.
Frank, Mortis, Byron. Hepsi de çok iyidir Allah'ım. Bizi araya koyarsak seni ham diye yerler. Kral yenmiş. Nerede? Konularda sürünürken geldi onu buldu.
Hop, ilk aldık. Güzel Shelly ölmek mi istiyorsun?
Brawl Stars.
Oh be, sonunda güzel bir dördüncülük aldık.
Güzel bir dördüncü.
Yok, üçüncülükmüş, pardon.
Ha. Tek hesaplaşmaya gelmiş kardeşim.
İnşallah yine bir sürü sürü güzel puanlarla, güzel skorlarla şu büyük kutuyu bugün açacağız hemen.
Hani şey kanallarda olur.
Evet videomuz 13 dakika olmuş.
Bunda YouTube yok ya.
Bayağı uzun.
YouTube yok bunda. Yüklenmemiş. Yükleyemiyorum da.
Bu 8. Oley. Güzel. Şu anlık çok iyiyiz. İnşallah birinci olacağız. Taktik güzel. Şu anlık burada bekleyebilirim. Hiç sorun yok. Çıkabilirim şunu Nita'yı öldürmek için herhalde. Canım oluyor kaç.
Yes be. İşte bu. Birincilik oldu. Birinci olduk. Bir numarası. Yes be.
Az önce bir sorun oldu. Müzikler kaldı. Ses kaydı kalmış. Ama kardeşimin ses var. Çok iyi.
16 dakikadır kayıttayız. Birazcık daha çekelim, ondan sonra videoyu bitirelim. Evet. Şimdi 5. maçımız da buldu. 8'de ikinci maçımız. Müzikler durdu. Bilerek. Bir sorun oluştu herhalde. Ah, 5. olduk. 5. olursak büyük kutuyu açıyoruz. Ya 8. 9. olduk. Ya da 10. mu? 10. Tamam, 8. Şimdi
Müzik açtım, müzik. Müziğimiz geldi. <laughs>
bu olmaz. İyi bence ya. Şarkı değişiyor.
Evet. Ya <laughs> 9. oldum. Son maçı yapalım. Sonra videoyu bitirelim.
Kaç kazandın? Kaç tane? Kupa kastın mı?
Evet, kastık.
Kaç tane?
Saymadım.
Tamam. Telif yiyeceğiz ama yani.
Evet. Mırtaş'ın kapışmasında Brock kendine iyi bak. Güzel. Şu anda konuşamıyorum. Oyuna konsantre olmam lazım.
5 kişi kaldı.
4 kişi.
<laughs> Beleş. Burada bir Max var.
Kaç? Burada bir yerde Rico vardı. Kaçtın mı?
Kaçmış herhalde.
Kaçmış.
Bir kişi daha var. 3 kişi burada. 1, 2, 3.
Buralarda. Aha da şimdi ulti attı.
Shelly Max'e.
Bak Rico kaçmış.
Aa. Biraz daha iyi oynasan.
Evet. Rico'ya mı?
Biraz daha Rico'ya uzak oynasan. Öyle ultiyle daldın da.
Hoppa.
Hoppa. Hadi bakalım. Max, Rico ve biz kaldık.